Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, Allah-u Teala Hazretlerinin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Elhamdülillah bir sohbet halkasına da Rabbim bizi muvaffak eyledi. Faydalanıp istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün biliyorsunuz ki her tarafta dilenen kimseler var. Dilenen kimselere nasıl davranılır? Dilenmek caiz midir? İslam'da dilenmenin yeri nedir? Bu gibi konuları işlemeye gayret göstereceğiz. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri istifade edebilmeyi ve bunlardan çok büyük dersler çıkarabilmeyi nasip eylesin. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri bir ayeti kerimede bizlere buyuruyorlar ki Estaizu billah ve mâ min dâbbetin fil ardı illa alallâhi rizquhâ ve ya'lemu müstakarraha ve müstevda'aha kullun fî kitâbin mübîn. Sadakallâhul azîm. Yeryüzünde yürüyen her canlının rızkı yalnızca Allah-u Teala Hazretlerinin üzerinedir. Yeryüzünde yürüyen ne kadar canlı varsa, yani yaşayan, nefes alan ne kadar canlı var ise, denizlerin içindeki, göklerdeki, toprağın altındaki, toprağın üstündeki ne kadar canlı var ise hepsinin rızkını Allah-u Teala Hazretleri temin ediyor. Hepsinin rızkını. Hiç kimsenin rızkını başkasına değil de bizzat kendisine ne yapıyor? Zaten iletiyor. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri yeryüzünde yürüyen her canlının rızkı yalnızca Allah-u Teala Hazretleri üzerinedir. Allah o canlının durduğu yeri ve sonunda bırakılacağı mekanı bilir. Yani nerede duruyor o canlı? Bunu Allah-u Teala Hazretleri biliyor. Şu an çıkmış bazı sözde profesörler ne diyorlar? Allah-u Teala Hazretleri yaratır ve bırakır, gerisine karışmaz. Buna deizm diyorlar değil mi? Deizm şu an tavan yapmış durumda. Birçok kimse buna inanıyor. Yani Allah-u Teala Hazretleri bizi yarattı. Artık daha başka bir şeyde karışmaz diyorlar. Halbuki Allah-u Teala Hazretleri her şeyi karışandır. Senin yapmış olduğun şeyi yaratandır. Her şeyinle yaratandır. Mesela şu an biz konuşmayı murat ediyoruz. Allah-u Teala Hazretleri o konuşmayı bize o anda yaratıyor.
İşte her canlının rızkı da Allah-u Teala Hazretlerine aittir. Hepsi açık bir kitapta. Yani levh-i mahfuzda zaten bunlar yazılmıştır. Allah-u Teala Hazretleri ne buyuruyor? Ben bir canlıyı yaratmadan daha onun 40 sene önce rızkını yaratırım. Allah-u Teala Hazretleri her şeye kadirdir. Yani onun için rızık sıkıntısı, yaratma derdi, öyle bir sorun yok. Yeter ki o ol desin, oluverir. Ol demesine bile gerek yok. Ol demesi bizim anlamamız içindir. O yeter ki murad etsin, dilesin, anında o olur. Yani mâ yusirrûne ve mâ yu'linûn yine buyuruyor Allah-u Teala Hazretleri. Allah onların gizlediklerini de açığa çıkardıklarını da bilir. Yani Allah-u Teala bütün mahlukatı hakkında her şeyi bildiği söylenmekte. Her şeyi biliyor. Bütün mahlukatında <clears throat> ne varsa her şeyi biliyor. Hatta ki insanın içinden geçeni dahi biliyor. Çünkü Allah-u Teala Hazretleri zaten sana şah damarından daha yakın. Allah-u Teala Hazretleri zaten seni yaratmış olan kimsedir. Seni nasıl tanımasın, nasıl bilmesin, senin işlerini nasıl karışmasın? Her şeyi Allah-u Teala Hazretleri biliyor. Zaten bilmezse o zaman eksik olmuş olur. Dolayısıyla Allah-u Teala Hazretlerinde eksiklik olmaz. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bu konu hakkında ve men yetevekkel alallah fehuve hasbuh. Kim Allah'a güvenirse o ona yeter. Değil mi? Kim Allah'a sığınırsa o ona yeter kıymetli kardeşlerim. Bizim tek sığınağımız Allahu Teala Hazretleri'dir. Bizim ondan başka sığınacak hiçbir kimsemiz de yoktur. Çünkü diğerlerinin hepsi zaten yaratılmış canlılardır. Allahu Teala Hazretleri hiçbir şeye ihtiyacı olmadığı gibi sen ona sığındığında o da sana hiçbir şeyi ihtiyaçsız bırakmaz. Bütün ihtiyacını giderecek olan odur kıymetli kardeşlerim. Geçen zamanlarda da anlatmıştık. Değil mi? Rivayet edildiğine göre Hz. Musa Aleyhisselam kendisine vahiy geldiği bir sırada kalbi çoluk çocuğunun durumuna takılıp kalmıştı. Bunun üzerine Allah-u Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'a asa ile bir kaya parçasını vurmasını emretti. O kaya parçasına vurdu. İçinden ikinci bir kaya çıktı. Sonra diğer bir kaya parçası daha çıktı ve ona da diyor vurdu ve içinden küçücük bir kurtçuk çıktı. Küçücük bir kurtçuk. Hz. Musa Aleyhisselam kulağından perde kaldırıldı ve kurtçuk aynen şu şekilde söylüyordu bakın. Beni gören, benim sözümü duyan, benim yerimi bilen, beni hatırlayan, rızıklandıran ve beni unutmayan zatı noksan sıfatlardan tenzih ederim.
Küçücük bir kurtçuk Allah-u Teala Hazretlerine tevekkül ediyor. Dolayısıyla bizler de Allah-u Teala Hazretlerine tevekkül edip rızık sıkıntısı çekmememiz lazım. Rızık sıkıntısından dolayı ibadetlerimizi aksatmamamız lazım. Rızık endişesinden sebep namazdan, abdestten geri durmamamız lazım. Kıymetli kardeşlerim. Bakın şöyle bir hadise daha vardır. Geçmiş zamanlarda yaşayan zahit bir adam, yani Allah-u Teala Hazretlerine çok ibadet eden bir kimse, bu rızık sıkıntısı sebebiyle, yani daha doğrusu şunu çok merak ediyor. Evet, Allah-u Teala Hazretleri rızka kefildir. Ancak ben bunu diyor tam kalbime mutmainne etmem lazım. Ve bu adam gidiyor kendisini bir dağa kapatıyor. Bakalım diyor burada nasıl bir rızık gelecek bana. Bu adam dağa kapattığında kendini oradan yakın geçmekte olan bir kafile, yağmur yağıyor. Yağmurdan sığınmak için dağa doğru yöneliyorlar ve kafile bakıyor ki dağda bir mağara. Bu adamın olduğu yere giriyorlar ve selam veriyorlar. Bu adam hiç konuşmuyor. Daha sonra diyorlar ki herhalde bu çok aç galiba. Biz buna diyorlar işte bir çorba morba bir şeyler yapalım, içirelim. Yapıyorlar, önüne koyuyorlar. Adam yine hiç konuşmuyor. Herhalde diyor çoktandır bu adam yemek yemiyor. Dolayısıyla dişleri de kapanmış, çenesi kapanmış ve sağından solundan birer kimse tutuyor bu adamı. Birinin elinde de kaşık zorla adamın ağzını açıyor ve o çorbadan adamın ağzına içiriyor. Ve adam başlıyor gülmeye. Diyor oradakiler, ya sen deli misin? Hayır değilim diyor. Ben sadece Rabbimin rızkımı nasıl vereceğini merak ediyordum. Ve görmek istedim. Şimdi kesin olarak anladım ki, inandım ki Allah-u Teala Hazretleri hiçbir canlının rızkını nerede olursa olsun eksik etmez, ona gönderir ve şu an diyor siz geldiniz bu şekilde bana gönderdiniz kıymetli kardeşlerim. İşte Allah-u Teala Hazretleri rızka kefildir dedik. Evet, kefildir. Şimdi bu konu hakkında İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin çok meşhur olmasa da bir kıssası vardır. İbrahim bin Ethem Hazretleri bir gün avlanmaya çıkıyor ve orada sofra kuruyor. Kendisine sofra kurduğunda bir tane karganın biri geliyor sofrasından ekmekleri çalıp götürüyor. Ve İbrahim bin Ethem Hazretleri de bu karganın peşinden dolaşıyor. Ve yüksek bir dağın üzerine uçan kuş İbrahim Ethem Hazretleri'nin gözünden kayboluyor.
Hayretini gizleyemeyen İbrahim bin Ethem Hazretleri kuşu aramak için atından indi ve dağa tırmanıyor o da. Sonra kuşun olduğu yeri buluyor ve bakıyor ki tam oraya yaklaşınca kuş uçuyor. Kuş uçunca İbrahim bin Ethem Hazretleri oraya hemen gidiyor. Bakıyor ki adamın bir tanesi orada. Elleri ayakları bağlanmış ve hemen çözüyor elini ayağını. Anlat bakalım ne oldu sana deyince adam diyor ki ben bir tüccarım. Buradan geçmekteyken eşkıyalar benim bütün malımı aldılar, elimi ayaklarımı bağladılar ve 7 gündür diyor buradayım. Bu karga her gün geliyor bana ekmek getiriyor, göğsüme konuyor ve o ekmeklerle beni besliyor. Ben diyor daha 7 günden beri hiç aç kalmadım. Yani Allah-u Teala Hazretlerine bizler tevekkül edersek kıymetli kardeşlerim, Allah-u Teala Hazretleri muhakkak ki muhakkak ki size o rızkı gönderecektir. Ancak bizler Rabbimizin dışındaki yerlerden bir beklentimiz olduğu için Allah-u Teala Hazretleri bizi bu şekilde çok büyük imtihan ediyor. Biz sadece Rabbimize yönelirsek Allah-u Teala Hazretleri o zaman emin olun ki hiç sıkıntı çekmeden senin rızkını gönderecek. O rızık muhakkak ki gelecek. Ve yine Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri şu ayeti kerimede buyuruyorlar ki kim ki Allah'a tevekkül ederse, ona güvenirse o ona yeter. Şüphesiz ki Allah emrini yerine getirir. Allah, estağfurullah, Allah her şey için bir ölçü tayin etmiştir kıymetli kardeşlerim. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında onlar da buyurmuşlardır ki Allah'a tevekkül ediniz. Yani başka bir kimseden değil de Allah-u Teala Hazretlerinden isteyiniz. Değil mi? Bizim zaten tek istediğimiz makam, mevki Allah-u Teala Hazretleri'dir. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e vesile ediniz. İşte Allah dostlarını vesile ediniriz. Yani Rabbimizin sevip saydığı katında hatırı sayılır olan kimseleri vesile ediniriz kıymetli kardeşlerim. Bu da hatta bir olayda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram efendilerimizden biri geliyor. Diyor ki ya Resulallah benim için dua eder misiniz? Gözlerim açılsın da mescitlere daha güzel gidebileyim diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona diyor ki git evine güzelce abdest al, 2 rekat namaz kıl ve namazdan sonra aç ellerini Ya Rabbi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine benim gözlerimi aç de ve o anda inşallah gözlerin açılacak buyuruyor. Adam da aynı şekilde yapıyor ve gözleri gerçekten açılıyor. Bunlar hikaye değil kıymetli kardeşlerim. Bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında yaşanmış olan şeyler.
Ama şu an Vahabilere göre, Selefilere göre, Şia'ya göre, Mutezile'ye göre, diğer sapık fırkalara göre sen böyle bir şey yaptığında, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi vesile edindiğinde ya da Allah dostlarını vesile edindiğinde, yani onu araya kattığında bu sefer diyorlar ki sen Allah'a şirk koştun. Dolayısıyla kafir oldun. O zaman senin canın da, senin malın da, senin hanımın da hepsi diyor bize helal kılınmıştır. Kıymetli kardeşlerim, o yüzden bu gibi fırkalara inanmayalım. Bakın Vahabi, Selefi deyince uzak dur. Ebu Hanzala, Ebu Haris deyince uzak dur. Kaç onlardan. Mustafa İslamoğlu'ndan uzak dur. Diğer bunun gibi olan Alparslan Kuytul'dan uzak dur. Allah muhafaza. Bak kalbine bir şey gelir. Ondan sonra daha o pisliği atamazsın. Ölünceye kadar atamazsın. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri bir ayeti kerimede Külü mir rizqi rabbikum veşkurû leh. Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin. Değil mi? Başka bir ayeti kerimede fezkurûni ezkurkum buyuruyorlar. Yani siz beni zikredin ki, siz beni anın ki ben de sizi anayım, ben de sizi hatırlayayım. Bu ne demektir? Allah-u Teala Hazretlerinin seni hatırlaması ne demektir? Yani sen önce Allah-u Teala Hazretlerini nasıl hatırlayacaksın? Sana farz kıldığı işleri yaparaktan, namazını kılaraktan, Allah-u Teala Hazretlerini zikrederekten, bunları bu şekilde yaptığında Rabbini zaten hatırlamış oluyorsun. Peki Allah-u Teala Hazretlerinin kulunu hatırlaması nedir? Çünkü Allah-u Teala Hazretleri öyle buyuruyor. Fezkuruni ezkurkum. Siz beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım. İşte işlerin bozuk olduğunda Rabbim işini düzeltiyor. Tövben var ise tövbeni kabul ediyor. Ve ailenle aranda bir problemin, sıkıntın var ise bunu gideriyor. Allah-u Teala Hazretlerini hem bu dünyada hem de ahirette hatırlaması var. Allah-u Teala Hazretleri istemez misin ki sen bu dünyada Rabbimi hatırladığından dolayı kabre girdiğinde Allah-u Teala Hazretleri de seni hatırlasın. Kabir azabını senden gidersin. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe yapsın. Kabrini genişletsin. O kabir sıkıntısından seni kurtarsın. Sadece kabirde değil, bir de ahirette değil mi? Kıyamet koptuktan sonra o mahşer yerinde seni hatırlarsa elhamdülillah o zaman paçayı yırtmış demektir o kimse kıymetli kardeşlerim. O yüzden önce tevekkülü, yani Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretlerine güvenmemiz gerektiğini ayet-i kerimelerle, hadis-i şeriflerle anlatmaya gayret gösterdik. Şimdi buradan konumuza girecek olursak, dilenmek caiz midir? İslamiyet'te dilenmek caiz değildir kıymetli kardeşlerim.
Yani özellikle cami etraflarında, yol kenarlarında, kalabalık yerlerde çok dilenen kimseler var. Evet, bunlar içinde belki ihtiyaç sahibi olanlar da vardır. Ancak oraya, o konuya geleceğiz şimdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında buyuruyorlar ki bakın bir hadis-i şeriflerinde bir adam sağlığı, sıhhati yerinde olmasına rağmen dilenmeye devam ederse kıyamet günü mahşer meydanına yüzünde et parçası, azıcık bir et parçası kalmış bir şekilde getirilir. Allah muhafaza. Evet. Alparslan Kuytul ne demiş ki? Sapık fırkaya eklemişsin hocam. Kendine gel demiş. Evet. Alparslan Kuytul daha ne demesin yani? Alparslan Kuytul da aynı Şia sevdalısı, Vahhabi ve Selefi taifesinden olan tefrika, fitne çıkartan bir zattır. O yüzden onlardan uzak durun diyorum. Başka da bir şey demiyorum kıymetli kardeşlerim. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Bir adam sağlığı, sıhhati yerinde olduğu halde ya da bir kadın fark etmez, dilencilik yapıyor ise o ahirette vücudunda çok az bir et parçası kalmış olarak diyor mahşer yerine getirilir. Allah muhafaza. Yani buradan ne anlıyoruz? Demek ki dilenmek, İslamiyet'te dilenmek caiz değildir kıymetli kardeşlerim. Ha tabi zaruri durumlar vardır. Gerçekten adam çalışamıyordur, derdini kimseye anlatamıyordur, işte bulamıyordur. Karnını doyuracak bir şekilde dilenebilir o zaman. Karnını doyuracak bir şekilde. Tabi dilenmeden önce ne yapacak? Gidecek ailesine, annesi varsa annesine, babasına, ne bileyim akrabalarına bu durumu anlatıp olayı çözmesi için uğraş, gayret sarf edecek. Ondan sonra hiçbir çıkar yol bulamazsa o zaman karnını doyuracak bir şekilde dilenmesi lazım. Karnını doyuramayacaksa ya karnını doyurabiliyorsa, bu şey var ise o zaman dilenmesi caiz değildir. Evet, Ravza Nur Yıldırım kardeşim kendi sayfamızda paylaşıyoruz demiş. Allah razı olsun paylaşan kardeşlerimiz için. Dediğimiz gibi kıymetli kardeşler, dilenmek caiz değildir. Bu konuda en güzel ölçü, bakıyorsunuz ki Mahmud Efendi Hazretlerimizin söylemiş olduğu bir sözdür. Orada buyuruyorlar ki bir dilenci diyor size gelip bir şey istediği zaman eğer ki gözünüz tutuyor ise Bakın bu adam gerçekten ihtiyacı vardır diye bir içinizden his doğuyor ise o zaman diyor istediğiniz kadar verebilirsiniz. Ancak gözünüz tutmuyor ise, yani üçkağıtçı tiplerden birine benziyor ise, ne bileyim her daim isteyen biri ise o zaman diyor yine siz ne yapın? Cebinizde her zaman böyle 5 kuruş 10 kuruş bozukluklardan olsun. Onlardan diyor yine küçük bir şey verin. Çünkü diyor onu Allah-u Teala Hazretleri size gönderdi. Sizi de belki onunla imtihan ediyor diye. Hani biz bu şekilde yaparsak o zaman büyüklerin adetlerini de yerine getirmiş oluruz. Kıymetli kardeşlerim, şimdi bakıyorsunuz yol kenarında küçücük küçücük çocuklar var. Bunlar dilencilik yapıyorlar. Anne baba tarafından gönderilmiş oraya. Git oğlum iste diye. Şimdi bu çocuklara para vermeyelim kardeşlerim. Bakın eğer bu çocuklara para verip bu çocukları biz alıştırırsak ona, bu sefer çocuk büyüdüğü zaman hiçbir zaman çalışmaz o. Hiçbir zaman rızkını helal yoldan temin etme yoluna gitmez. Çünkü kolay paraya alışmış. Ve o şekilde ömrünün sonuna kadar dilencilik yapar. Yani dediğimiz gibi eğer gözümüz tutuyor ise ona ne yapalım? Verirsin, çok verirsin, istediğin kadar verirsin, imkanın ne kadarsa o kadar verirsin. Ama imkanın yok ise, yani gözün tutmadıysa o zaman o 5 kuruş, 10 kuruş ver, gönder gitsin. Evet kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Alimler dilenmenin ne zaman caiz olduğu hususunda farklı görüşlerde bulunmuşlardır. Bazı sabah ve akşam yiyeceği yemeği bulabilen, yani sabah akşam yiyeceği yemeği yok ise o zaman sabah akşam yiyecek yemeği temin edebilir. Emin olun öyle insanlara denk geliyoruz ki bundan önceki zamanlarda camide cemaatle namaz kılarken bir tane bir amca geldi yanımıza. Dedi oğlum selamünaleyküm, aleykümselam. Benim dedi ihtiyacım var, evime ekmek götürmem lazım. Ve dolayısıyla bana dedi verir misin bir şeyler? O anda bizim üzerimizde de 5 lira var idi. Verdik onu. Ve daha sonra adamı takip ettim. Ve adam 5 lirayı aldıktan sonra gitti. Yani orada durmadı daha. Kimseden başka bir şey istemedi. Biz de takip ettik adamı. Gitti gerçekten o 5 liraya o zaman 4 tane mi? 4 tane ekmek ediyor idi. 4 ekmek aldı ve evine gitti. Ve biz de daha sonra adamın evini öğrendik tabii ki. Elhamdülillah gerekli yardımları elimizden geldiği kadar yapmaya gayret gösterdik. Yani işte bir insanın ihtiyacı var ise o insan ihtiyacı doğrultusunda onu gidermesi lazım. Ancak şimdi bakıyorsunuz ki bir dilencinin evinden çıkan ya da hesabından çıkan trilyonlarca para var.
Ha, bu demek ki ne demektir? Bu adamın ihtiyacı yok, zevk için yapıyor ya da zengin olmak için yapıyor. Daha çok mal, para biriktirmek için yapıyordur. Yalnız hani dilencileri de çok fazla hor görmemek lazım kıymetli kardeşlerim. Bu da tabii ki onlar için bir imtihandır. Evet, Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri ihtiyaçlarımızı helal yoldan kazanabilmeyi nasip eylesin. Haram yola bulaşmadan helal rızıklar ihsan eylesin. Dediğimiz gibi dilenmek çok, yani şöyle bir baktığınız zaman Müslümana yakışmayacak olan bir şey. Geçen gün de buradan anlatmıştık. Değil mi? Türk olan ve Müslüman değil kendisi, Yahudi, Türk. Bu adam gidiyor İsrail'e. İsrail'de bir tane arkadaşı var, terzi. Bu terzinin yanına oturuyor ve orada sohbet muhabbet ederlerken içeri bir tane dilenci giriyor, para istiyor. Bu terzi olan, Yahudi olan adam bu adamı bir güzel dövüyor ve gönderiyor. Arkasına başka bir dilenci geliyor ve ona da dilenciye verilmeyecek olan bir para veriyor. Şu an mesela diyelim ki 200 milyon veriyor, 500 milyon veriyor. Ve onu da gönderiyor. Ve diyor ben hayretler içinde sordum. Ya birincisi geldi, sen patır kütür dövdün adamı, ağzını burnunu kırdın, gönderdin. İkincisi ise senden para istedi o da. Para verdin ve ona da verilmeyecek bir para verdin. Çok para verdin. Bunun sebebi diyor nedir? Adam, o Yahudi olan adam diyor ki ilk gelen diyor dilenci Yahudiydi. İstemedim diyor bu işi yapmasını ve onu diyor o yüzden dövdüm. Bir daha diyor bu işe bulaşmasın diye. İkinci gelen diyor dilenci ise diyor Müslümandı. Ona da çok para verdim ki o da bu dilenciliğe iyice alışsın. Hep böyle bunlar aşağılık işler yapsınlar diye diyor. Ona da çok para verdim teşvik etmek amaçlı. Görüyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Yahudiler ne yaparsanız yapın, Hristiyanlar, yani İslam düşmanları, Müslümanlıkla ilgisi olmayanlar, Müslümanın aşağılanması için ve Müslümanın ezilmesi için, hor görülmesi için her türlü şeyi yapıyorlar. Yani bizler de Rabbimizin razı olmadığı şeyleri yapmayalım kıymetli kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri rızası doğrultusunda hareket edersek o zaman Allah-u Teala Hazretleri senin rızkını zaten helalinden gönderecek. Yani sen helal rızık için mücadeleni yaparsan Allah-u Teala Hazretleri sana en helalinden gönderir.
Ama üçkağıtçılığa kaçarsan ya da ne bileyim farklı işlere girersen o zaman boğazından haram lokma gider. Ne aldığın abdestten zevk alırsın, ne kıldığın namazdan zevk alırsın, ne yaptığın ibadetlerden, zikirlerden zevk alırsın. Alamazsın. Şimdi Kurban Bayramı geliyor değil mi? Kurban Bayramı'nda hayvan satanlar çok üçkağıtçılık yapıyorlar. Tabii ki yani dürüst iş yapanlar da var. Ama birçoğu da üçkağıtçılık yapıyor. 2 yaşına girmemiş olan hayvanı 2 yaşına girmiş diye satıyorlar. Ya da hamile olan bir hayvanı satıyor. Ya da hayvanın değeri 5 liraysa sana 15 liradan satmaya çalışıyor. Ve buna da farklı farklı yeminler ediyor. Farklı farklı dümenler çeviriyor. Değil mi? Adam ne yapmış Kurban Bayramı'nda? 5 liralık ineğe 10 milyar gözünün önünde parayı sayıyor tıkır tıkır ineğin gözünün önünde. Sonra gelen kimselere diyor ki vallahi diyor bu inek 10 milyarı gördü. Yani bu ineğe 10 milyar verdiler de ben vermedim demek istiyor. Halbuki öyle bir şey yok. Adam sadece ineğin gözü önünde 10 milyar saydı. Bu üçkağıtçılıktır. Sonra araba satan kimseler şu şekilde yapanlar varmış. Adam arabaya alıyor, ekmek koyuyor arabaya ve daha sonra gelen müşteriye diyor ki al vallahi bu arabada ekmek var yersin diyor. Yani ne demek istiyor bu sözüyle? Bu araba düzgündür, bu araba iş yapar, güzel kâr edersin demek istiyor. Halbuki adam ne yapmış? Arabaya ekmek koymuş, arabası bozuk. Arabaya ekmek koymuş, yemin etsem diyor başım ağrımaz. Niye? Arabaya çünkü koydum ekmeği diyor. Vallahi arabada ekmek var dedim diyor. Ama bu üçkağıtçılığa giriyor işte. Yani Müslüman Müslümanı kandırırsa, helal yoldan rızık aramazsa o zaman Allah-u Teala Hazretleri de seni bu yollara sevk eder. Boğazından helal rızık geçittirmez. Sen yeter ki Rabbine güzel kul ol ve helalinden rızkını ara. Allah-u Teala Hazretleri en helalinden sana farklı farklı kapılar açacaktır. Emin ol kıymetli kardeşlerim. Evet, birkaç tane soru yanıtlayalım. Ondan sonra inşallah Rahman duamıza geçeceğiz. Duadan sonra da soru yanıtlayacağız. Yanıtlayabildiğimiz kadar. Duamızı hemen yapalım ki çünkü işi olan, sabah işe gidecek olan, erken yatacak olan kardeşlerimiz var. Özellikle duayı bekliyor bu kardeşlerimiz.
Hocam dilenci ama ihtiyacı yok. Allah rızası için dediği için boş çevirmek istemiyorum. Verinceye günaha girer miyiz? Evet Ravza Nur kardeşim, az önce onu söyledim. Efendi Hazretlerimizin dediği gibi bir kimse geldi. Allah rızası için istiyor. O zaman diyor gözünüz tutuyorsa fazla verin, gözünüz tutmuyorsa az verin. Yani çok düşük bir para, 5 kuruş 10 kuruş gibi verin. En azından o Mevla'nın rızasını kazanmak için diyor yapabilirsiniz. Evet. Selam veren kardeşlerimiz var. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Geceniz mübarek olsun. Rabbim evinizi bereketlendirsin inşallah. Dertlerinizi, sıkıntılarınızı izale eylesin. Çocuğuma çok namaz kılmasını söylüyorum. Bunun vebali anne babaya sorulur mu? Yani namaz kılın diye söyleyeceğiz tabii ki. Vebali, eğer ki o çocuk namaz kılmıyorsa anne babaya vebali var. Bakın kıymetli kardeşlerim, bu soru hep geliyor. Çocuklarımız namaz kılmıyor diye. Şimdi bir anne baba eğer ki bülûğ çağına girene kadar ona İslamiyet'i öğrettiyse, yapılması gereken şeyleri öğrettiyse, yani